on altı milyon İstanbullumuza güvenli ve sürdürülebilir doğalgaz arzı bizim en büyük önceliğimiz. Her yıl düzenli olarak biz on yıllık süreci, periyodunu tamamlamış sayaçlarımızı sistemden alıyoruz, planlamamızı yapıyoruz. Listeyi Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na gönderiyoruz ve ilgili takvim yılında da gerekli periyodik muayeneyi yapıyoruz. Sayacın sökülmesi, naklinin yapılması, kalibrasyon şefliklerine, akredite laboratuvarlarımıza, burada yıkanması, boyanması, bütün bu ölçüm hassasiyetleriyle ilgili, e, kalibrasyon işlemlerinin yapılması, mühürlenmesi, kapatılması, tüm bu süreçlere dair maliyet kurumumuz tarafından karşılanıyor.
Sayacımız değişmiştir ücretsiz bir şekilde. Ocaklarımızı yakalım, bir taktığımız sayacı test edelim.
E, güzel bir şey tabii yani bunları takip etmek lazım. E, kaçak olabilir, bilmem ne olabilir.
iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılları içinde bütün planlamamızı yapmış durumdayız. Yaklaşık bir buçuk milyon sayacımızın periyodik muayenesini yapmış olacağız.
on altı milyon için çalışıyoruz.